Ben Duygu, 29 yaşındayım. 2 yaşında bir kızım var, İnci. İnci doğduktan sonra çalışmayı bıraktım. Daha önce halkla ilişkiler ve reklam bölümünde çalışıyordum. Daha sonra ona bakmayı tercih ettiğim için işi bıraktım. İnternetten evdeki bakıcımı buldum. Daha sonrasında Ali Bey ile irtibata geçtik. Sitedeki tüm ablaların videolarını zaten izlemiştim ve aralarından eleyerek birkaçının işte ismini falan not alarak Ali Bey ile bunun üzerine bir görüşme yaptık. Bana yaptıkları güvenlik sistemlerinden, ne gibi testlerden geçtiklerinden, nasıl eleyerek bu ablaları bu sistem içine dahil ettiklerinden bahsetti. Şimdi yukarıda ulaşılabilir birinin ve çok kolay ulaşılabilir birinin olması çok kıymetli bir şey. O yüzden ben kendilerine güvendim ve kendilerinin bana gönderdikleri yaklaşık 2-3 ablayla beraber görüştüm ve birinde karar kıldık. Beraber tatile gittik. Çok da keyifli bir tatil geçirdik. Yani ben gözüm arkada kalmadan çocuğumu bırakabildim. Daha sonrasında her istediğimde ulaşabildim ki aramızda sadece bir oda mesafe vardı ama en ufacık bir şeyde kendisi zaten bana ulaştı. Hiçbir de bir problem yaşamadık. Çok acil ihtiyacım vardı. İnternet sitesine girdim. Oradan bir oyun ablası seçtim. Onunla irtibata geçtim. Site üzerinden yazışarak irtibata geçtim. Kendisiyle anlaştık. Sabah saat 8'de kendisi geldi. Ben kendisine kapıyı açtım. Hoş geldiniz, İnci bu dedim. Görüşürüz dedim ve çıktım. Evdeki bakıcım olduğu için içim rahattı. Çünkü kendilerinin hani onları ne kadar eleye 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 ve ince ince tarta tarta ve testlerden geçirerek buraya getirdiklerini bildiğim için rahattım, yani güveniyordum. Daha önceden işte tatilimiz, daha sonrasında acil ihtiyaçlarımız için de devamlı olarak çeşitli insanlar geldiği için rahattım. Daha sonrasında herhangi bir acil ihtiyaç olmasına da gerek yok. Yani ben kendime vakit ayırmak için, bir kahve içebilmek için, ne bileyim bir fön çek, kuaföre gidebilmek için bu sefer abla çağırmaya başladım. Yine internet sitesi üzerinden kendileriyle irtibata geçiyordum ama istiyorum ki hani çocuğun temel bakımları dışında da bir işe yarasın. Beraber oyun kurabilsinler. Yaratıcı drama eğitimleri olduğunu gördüm. İngilizce eğitimleri, keman çalan ablalar olduğunu gördüm. Benim için, kızım için en uygun olanı benim için yaratıcı dramaydı. Oradan bir ablayla iletişime geçtim. Kendisi yine öğlen saatlerinde geldi. 2 saat kadar yanlarında bulundum. Onlar beraber oyunlar oynadılar. Canlandırma gibi, drama gibi oyunlar oynadılar ve çok keyif aldılar beraber. İnci'nin de çok rahatladığını gördüğüm zaman ben de evden çıktım. Şimdi ben biraz pimpirikli bir tipim.
Hani çocuk ay camdan mı düşer, kapıdan mı çıkar, kenara mı çarpar diye evin dört bir tarafını güvenlikle dolduran, kendi anneme ya da kayınvalideme bıraktığımda bile şartlı bırakan bir tipim ve başka birine güvenmek benim için çok zordu. Bunun için de 6-7 aylık bir araştırma yaptım. Hani dediğim gibi çeşitli forumlar, internet siteleri, herhangi böyle teyzeler, ablalar vesaire. Evdeki bakıcımın bana en güven veren tarafı herkesin her an ulaşılabilir durumda olması ve kendilerine ait bir güvenlik sistemi geliştirmiş olmaları. O yüzden içiniz rahat güvenebilirsiniz. Çünkü benim kadar pimpirikli bir tip güvenebildiğine göre herhalde zor olmasa gerek. Çünkü rahat, hani biraz daha içi rahat olan anneler de görüyorum. Hatta kendimde arıyorum kabahati ama güvenebilirsiniz diyorum ben.